Günaydın arkadaşlar. Bugün biraz sürümün parçası olma hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Türkiye biraz özellikle iki bin on iki yılından sonra sağlık sisteminde bir kısım düzeltmeye gitse de toplama baktığınız zaman sürümden kazanılacak bir düzeneye döndürüldü. Özellikle sağlık sistemiyle ilgili insanlar kazancın bir yolu oldu. Kazancın bir yolu oldu hikayesini de şu şekilde anlarsınız. Doktor ne kadar çok hasta bakıyorsa o kadar çok kazanıyor. Aslında bu olmaması gereken bir şey. Çünkü doktorun çok hasta bakarak kazanması demek hastalara iyi bakması gerektiğiyle ilgili bir sorumluluk anlamına gelmiyor. Bu da bir yerden sonra işin kalitesini düşürüyor ve sadece sürümden kazanmaya doğru insanları yöneltiyor. Neden bunu bu konuya girmeye çalışıyorum? Çünkü birçok hastamıza bakıyorum. Bu arada gün içerisinde on beş hastayla sınırlıyorum. on üç hasta, on beş hasta, on hasta. Yani on beş hasta benim bakabileceğim maksimum zirve nokta. Ve belki bu da fazla. Ama hastalarımızın şunu yaptığını görüyorum. Bir X doktoruyla görüşüyor. Bu görüşme sonrasında ya hocam bize açıklama yapmadı, bir de sen bakar mısın? Ya da işte ya hocam girdik, işte girmemizle çıkmamız bir oldu. Güvenemedim, bir daha muayeneye geldim. Ya da işte biz gitmiştik, son bir ay içerisinde üçüncü, dördüncü antibiyotiğimizi kullanıyoruz. Bir yerden sonra acaba aynı reçeteleri mi yazıyor bu adam, bakmıyor mu ya da bu kadın bakmıyor mu gibi bir cümle dönüyor. Ve bakıldığı zaman gerçekten o yani beş kalem, altı kalem ilaç yazılıyor çok büyük bir kısmında. Bunların dört tanesi klasik dörtlü. Bu klasik dörtlüyü ben size söyleyeyim. Tanıdık geliyorsa o düzeneğin içerisinde olabilirsiniz. Zaditen alerjiyle ilgili ya da işte akıntıyla ilgili bütün semptomları giderirsiniz. İkincisi ventolin, Cortair, yani daha doğrusu ikincisi ve üçüncüsü. Bunlar eğer astımla ilgili bir durumunuz varsa, akciğerde herhangi bir durumunuz varsa rahatlatır. Diğeri de klamer, Makrol ya da Azitron. Genelde bunlardan biri ama bazen işte Augmentinler, Sefax'lar, Sef'ler bilmem neler oluyor. Yani antibiyotik var, bakteri gitti. Zaditen var, alerji gitti. Ventolin Cortair var, astım gitti. Virüs, zaten orada bir iki tane daha virüs ilacı ekleniyor, öksürük ilacı ekleniyor, bilmem ne ilacı ekleniyor. Ve bir şekilde Orada bir boşluk bırakılmıyor ve hatta şöyle oluyor. Tüm tuşlara basıldığı için tüm tuşlar illaki sizi tedavi eden tuşlar oluyor. Yani illaki bir tanesi tutuyor ya da hiçbirisi tutmuyor. Virüs enfeksiyonu oluyor. Özel bir tedavisi olmadığı halde e, ekstra yük olarak bunları kullanıyorsunuz. Ya hocam kullansak ne olur ki? Evet, o anda fark etmiyorsunuz. Bir şey olmuyor o anda. Ama olan şu arkadaşlar, sizin vücudunuza çok ciddi bir kimyasal yükü oluşuyor. Bir yerden sonra bu kimyasal yük sizin floranızı bozduğu gibi sadece flora değildir. Homeostazis dediğimiz bir şey var. Vücudun kendi içerisinde oluşturduğu bir denge durumu. Bu denge durumunu yok ediyorsunuz. Ve denge durumu yok olunca bilin bakalım ne oluyor. Denge durumunun yok olmasıyla beraber siz hastalıklara daha açık hale geliyorsunuz. Sonrasında bir balçık çamuru üzerinde koşmaya çalışan insan modellemesi dediğimiz durum oluşuyor. Tekrar hastasınız, tekrar doktora gidiyorsunuz, tekrar ilaç, aynı ilaçlar oluyor. Bir hafta on günlük geçici bir düzelme hali ya da siz böyle zannediyorsunuz. Sonra tekrar başa dönüyorsunuz. Sonra bir daha, bir daha, bir daha, bir daha derken o düzenek sizi kendine mecbur bırakıyor. O yüzden aslında sürümden kazanılan hiçbir yerin sürümü olmamanız lazım. Çünkü sürümler size kaliteyi sunmaz. Sürümler size çözümü sunmaz. Bu şu anlama gelmiyor. Ya hoca işte kendini hasta yapıyor. Çok şükür arkadaşlar, dediğim gibi hasta sayımı zaten sınırlamak zorunda kalıyorum. Ben ilk kliniğimi açtığımda da otuz dakikalık muayene yapıyordum. Şu anda da otuz dakikalık muayene yapıyorum. Neden ben otuz dakikalık muayene yapıyorum? Emin olun on dakikalık, beş dakikalık muayeneler yapıp şu andaki muayene ücretimi yarıya düşsem, hatta çok küçük bir miktar azaltsam, hatta artık zamlar gelecek mesela artırmasam ben hala full çekerim. Sıkıntı şu, bir çözüme ulaşamıyoruz ve inanılmaz bir şekilde ilaç sarfiyatımız var arkadaşlar. İnanılmaz, yani uçana kaçana ilaç, uçana kaçana tedavi ve bir yerden sonra aklınıza da gelecektir zaten. Bu fazla miktarda verilen tedaviler, ilaçlar devletin üstüne dolar olarak ve euro olarak yük yapıyor. Yani siz dolar ve euro kazanmadığınız ülkede, hani öyle diyoruz ya, dış ülkeden ihraç edilen ilaçları harcıyoruz böyle bol keseden. Ve şöyle bir hikaye var. Ben başka ülkelerde bunu çok duymadım. Antibiyotik için evet ama diğer hiçbir ilaç için kullan görmedim. Ya da adamlar farklı şekilde bir adım atıyor. Diyor ki işte senin e, kilon şu kadar, bu ilaçtan şu kadar mililitre ihtiyacın var diyor. Adam ilacı hazırlıyor, eline veriyor ama o kadar mililitre veriyor. Daha fazlasını vermiyor size. Ve sizin böyle sağa sola dökeceğiniz bir ilacınız olmuyor. Ya da arkadaşınıza ikram edeceğiniz, işte komşunun çocuğuna verilebilecek bir ilaç kalmıyor. E şimdi bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman fakir ülkeyiz ama zengin ülkelerin yapmadığı kadar sarfiyat yapıyoruz. Fakir ülkeyiz ama sürümden doktora kazandırmaya çalışırken Ya da hastaneler sürümden kazanmaya çalışırken, çünkü çok hasta girişi demek onların da S G K'dan, Bağkur'dan, sigortalardan bir yerlerden para kazanması anlamına geliyor. Yani sıkıntı şurada arkadaşlar. Siz bir sürünün parçası olarak tedavi değil, sadece oraya gidip görüş almayı seçiyorsunuz. O görüş de çoğu zaman bu kötü niyet değil. Oradaki adam, oradaki doktor elinin ya da imkanların el verdiği ölçüde size yardımcı olmaya çalışıyor ama bu onu da mutlu etmiyor, sizi de mutlu etmiyor. Etmemesi lazım daha doğrusu. Bir yerden sonra çünkü arayış içindesiniz. Tekrar tekrar doktorlara gitmek. Ya mesela bir özel klinikteyim ya. O kadar saçma bir şey ki özel muayenehane olması. Özellikle Türkiye gibi bir yerde. İstediğiniz zaman doktora ulaşabiliyorsunuz ya. İstediğiniz anda bir uzman doktorla görüşebiliyorsunuz. Yani üç gün içerisinde uzmanla görüşüyorsunuz. Şimdi ben bu dediğim şeyi sadece Türkiye'de yaşayan ya da Türkiye'den bilgi alan adamlar anlamayabilir. Ama yurt dışında yaşayan hastalarımızdan danışmanlık verdiğim birçok insandan, bu yurt dışı derken Avrupa'yı bak kastetmiyorum sadece. Bunun içerisinde Kore'de var, bunun içerisinde Avustralya'da var, bunun içerisinde Yeni Zelanda'da var, Kanada var, Amerika var, Birleşik Arap Emirlikleri var. Ya bunların hepsi için söylüyorum, tamam mı? Bunların içerisindeki sağlık sisteminde doktora ulaşımın en kolay, hasta tarafında konforun en iyi olduğu yerdeyiz. Fakat burada doktorun bence hasta sayısını sınırlaması gerekir. Ya da sağlık sisteminin bu şekilde ayarlanması gerekir. Çünkü insani bir muayene dediğimiz o hani yirmi dakikalar, otuz dakikaların oluşması için insani muayene, çünkü bundan aşağısı imkan, yirmi dakikanın altında muayene olamazsınız, tamam mı? Yani istediğiniz kadar kendinizi karıştırın, deyin ki bu adam allame-i cihan, uçuyor kaçıyor, gözüne bakıyor, muayene yapıyor. Olmaz arkadaşlar. Yani olur da öyle olur. Sıkıntı yaşarsınız. İşte orada sizin o yirmi dakikaların altına inmemeniz için doktorun hasta sayısının yirmi ile sınırlanması lazım. Bak diyorum ki ben şu anda otuz dakikalık muayene yapıyorum. on beş hastayla sınırlıyorum. Bunun bedelini söyleyeyim size. Eğer hiç durmadan sadece hasta bakarsam, arada üç dakikalık beş dakikalık boşluklar yok. Tam tamına yaklaşık olarak yedi buçuk saatlik bir muayene süreci oluyor. yedi buçuk saat non-stop. Bir saatte arada boşluk versem sekiz buçuk saatlik mesai yapıyor. Yani sizin aslında sekiz buçuk saatlik mesai yapan doktorunuzun en fazla, eğer yarım saatse işte on beş hasta bakma hakkı var. Hadi bunu otuz dakika değil yirmi dakikaya düşürelim. Biraz daha sürümden kazanalım. O da kabul ama orada da yirmiyi bulamazsınız. yirmi bir insanın tahammül edebileceği maksimum rakamdır. Ben bugüne kadar yirmi hastanın geldiğine şahit olmadım bana. Gelemez zaten. Çünkü benim on saatlik bir mesaim olamaz. Yani insan olarak bunu kafam kaldırmaz. Geçtim onu. Bu miktardaki insana zaman ayırmaya çalışmak demek E, çok ciddi rahatsızlık demek. Yani bu insan yemiyor mu, içmiyor mu, uyumuyor mu, başka yere gitmiyor mu, tüm hayatı işinden mi ibaret diye düşündürür adama. O yüzden arkadaşlar, herkes özgür. İşte şimdi aşağıda bir sürü muhtemelen saçma sapan yorum da gelecek. Güzel yorumlar da gelecek. Ama konunun özeti şu. Yani son sözümüz şu. Çocuğunuza, kendinize, ailenize sağlık olarak düşünmeyin bunu. Sürümün bir parçası olduğunuz bir durumda gitmeyin. Bunu özel ders olarak da düşünün. Bunu herhangi bir muayenehane durumu da düşünün. Bunu herhangi bir işte bakım aldığınız hizmetle düşünün. Mesela berberlik düşünün ya bunu. Deyin gidin ki e, bir adam deyin günde üç yüz tane tıraş yapıyor. Yani nasıl bir tıraş yapar? Ya da yüz tane tıraş yapıyor. Nasıl yapar? Öbür adam sadece yirmi tane özel tıraş alıyor. Nasıl yapar? Ya bunu siz her bir branşa ayrı ayrı koyabilirsiniz. Ya da öğretmenleri düşünün mesela. Özel ders alıyorsunuz birebir değil mi? Niye birebir alıyorsunuz? Niye elliye bir almıyorsunuz? Çünkü özel ders budur. Çünkü ilgilenilmesini istiyorsunuz. Çünkü çocuğun tam eksik olan noktasının anlaşılıp öğretmen tarafından düzeltilmesini istiyorsunuz. Burada gidin özel ders verdirin, işte gücümüz yetiyor yetmiyor. Haklısınız arkadaşlar. Hiçbir şey söylemiyorum. Sadece olaydaki devlet hastanelerindeki bu durumun da bu şekilde yapılırsa, böyle bir talep gelirse hastalardan ücretsiz bir şekilde bundan yararlanabileceğinizi ben anlatmaya çalışıyorum. Özelde çalıştığım halde hani tırnak içerisinde kendi topuğuma sıkan insan olarak. Ama bu işin hakkı budur. Devlet hastanelerinde yirmi hastayla sınırlama yapılırsa emin olun oradaki huzur çok artar. İlaç sarfiyatı çok azalır. Türkiye'nin ekonomik durumuna inanılmaz katkıda bulunur. Ha, hastaneler o kadar da şey olmaz. Özel hastaneler daha insani mücadeleler yapar. Çünkü bir yerde şunu görüyoruz. Muayeneye zaman ayrılmadığı için süreç tahlillerle götürülüyor. Muayeneye zaman ayrılmadığı için tahliller üzerinden medyumluk yapılmaya çalışılıyor. Çünkü böyle bir şey mümkün değil. Yani siz bana çocuğun muayenesini düzgün yaptırmadan bana istediğiniz kadar tahlil gönderin. Bunun çocuğun neyi var? Bilmiyorum ki neyi var. Çocuğu muayene edersiniz. Çocuğun hastalığı muayenede çıkar. Mesela bazı hastalıklar var. Muayene yapıyorsanız tanısı konuluyor. Muayene yapmıyorsanız tanı falan konulmuyor. Anlatabiliyor muyum? Umarım her şey nettir. Güzel bir gününüz olsun diyelim. Güzel bir haftanız olsun diyelim. Birazcık artık böyle hani stüdyo ortamına kapanarak değil de aklımdan geçtiği gibi, ihtiyacınızı olduğunu düşündüğüm gibi hem güncel durumlarla ilgili küçük yorumlar, küçük videolar yapacağım. Bakalım yararlı gelirse devam ederiz. Hoşunuza giderse devam ederiz. Yararlı gelmez, hoşunuza gitmezse aynen devam. Bir şey değiştirmeyiz. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.